Bugün yine bakanlık olarak mutlu olduğumuz, heyecanlandığımız günlerden birisi. Bundan yaklaşık 2 yıl önce burada terminal inşaatını bitirmiş, yine böyle bir FSRU gemisini hizmete almıştık. Ancak o gün acil ihtiyaçlarımızı karşılamak için kiralama yöntemine gittiğimiz bir gemi vardı. Yine aynı tarihlerde uzun dönemli kiralamanın kurumumuzun ve memleketimizin menfaatlerine olmayacağını değerlendirerek bir gemi siparişi de vermiştik. Kore'de bu gemiler konusunda ihtisas sahibi olmuş bir şirkete bizim kendi özel kriterlerimizi dikkate alacak şekilde birazdan ifade edeceğim. Dünyada benzeri gemiler çok ama bu geminin artısı olan farklı yönleri de var. İşte Ertuğrul Gazi gemimizi o tarihlerde siparişini vermiştik. 2 yıl önce tersanede ilk kaynağı yapılmıştı. Bugün aradan 2 yıl geçti. Artık şu anda Hatay 4 yolda iskeleye demirlemiş ve hizmete hazır duruma gelmiş durumda. Rabbimize hamd ediyoruz. Bu gemimiz <clears throat> boyu 295 metre, eni 46 metre, yüksekliği 63 metre. Yani yaklaşık 3 futbol sahası kadar büyüklüğünde bir gemiden bahsediyoruz. Yine bu gemide 170 bin metreküp sıvı doğal gazı depolayabiliyoruz. Gazlaştırdığımızda 110 milyon metreküpe denk geliyor. Yine bu gemiyi tam kapasite çalıştıracak olsak yılda yaklaşık 7 milyar metreküp standart metreküplük bir doğal gazı gazlaştırma kabiliyet ve kapasitesine sahip bir gemiden bahsediyoruz. Eğer sıvı gelmemiş olsaydı, bunu gaz olarak almış olsaydık bu gemiden yan yana tam 600 tane gemiyi dizmemiz gerekiyordu. Sıvılaştırdığımız için hacmi düşüyor ama kalitesinden de bir şey kaybetmiyor. Yine bu gemimizin günlük sisteme gaz verme kapasitesi de 28 milyon metreküp. Sadece bu gemimiz tüm Akdeniz'in 3 aylık, kışın 3 aylık doğal gazını tek başına yetiştirebilecek, besleyebilecek bir imkana da sahip. Bunun gibi biliyorsunuz bir de İzmir'de bir özel firmaya ait bir terminalimiz daha var. Yine BOTAŞ'ın hizmet aldığı bir kurum. Böylece 2 tane terminalimiz oldu. Benzer şekilde Saros'ta bir terminal daha inşa edeceğiz. Böylece ülkenin kuzeyinden, doğusundan, batısından ve güneyinden kaynak çeşitliliğini, kaynak giriş noktası çeşitliliğini ve sayısını artırma imkanına da kavuşacağız. Bu neyi sağlayacak? Her hal ve şartta ülke doğalgazsız kalmayacak demektir. Öte yandan Yeraltı doğalgaz depolama projelerimiz devam ediyor. An itibariyle iki depomuzda 4,5 milyar metreküpü depolama imkanına sahibiz. Ama kapasite genişletme çalışmalarımız bir yandan devam ediyor. İnşallah oradaki kapasite genişleme çalışmalarında 2023 yılında tamamladığımızda depolama kapasitemiz 11 milyar metreküpe ulaşacak. Bu ne demek? Bu da ülke toplam yıllık tüketiminin yaklaşık neredeyse %20'lik kısmını yer altında depoluyoruz demektir. Değerli arkadaşlar, gemide çalışan personelle alakalı da ufak bir iki bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Gemide halihazırda 35 civarında personel çalışıyor. İşletmesi için, güvenli bir şekilde işletilebilmesi için 35 personelimiz var. Bir o kadar da iskelenin ve karadaki ölçüm istasyonunun da çalışan personelimiz var. Yani yaklaşık 170 civarında bir personelle bu hizmeti sürdürmeye devam edeceğiz. Bu geminin diğerlerinden farklı olan bir yönü de banker hizmeti diye anılan, yani kara ya da deniz tankerlerine LNG, başka bir ifadeyle sıvı doğal gazı ikmal eden, boşaltabilen bir sisteme sahip. Normalde bu gemiler sadece sıvı gazı alıp doğal gaza gazlaştıran ünitelere sahipken bu gemi gazlaştırmadan sıvı fazında da kara tankerlerine ya da denizdeki bir başka gemiye aktarma imkanına sahip. Bunun şöyle bir esnekliği var. Doğalgaz ana iletim hatlarının şebekenin ulaşamadığı bu bölgelerde kara tankerleri vasıtasıyla taşıma yöntemiyle doğalgaz verebileceğiz. Nitekim biz Türkiye genelinde bazı küçük yerleşim birimlerinde CNG dediğimiz sıkıştırılmış doğalgaz ya da LNG dediğimiz sıvı doğalgazla o küçük yerleşim birimlerini, beldelerimizi, ilçelerimizi doğalgaza kavuşturuyoruz. Bu Akdeniz ve Güneydoğu bölgesinde böyle bir kaynak giriş noktasının olması, bu bölgelerde doğalgazı boru hattıyla ulaştıramadığımız yerlere, vatandaşlarımıza, kullanıcılara bu imkanı da sağlamış olacağız. Ben tekrar bu projenin, bu geminin projelendirme aşamasından imalat ve son kabul, kontrol, muayene işlemlerine kadar büyük emek harcayan BOTAŞ yöneticilerine ve çalışanlarına huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Allah selamet versin.